Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hindimiz de yavru, yavrularını gezdiriyor. Biz gelince çekindi tabi. Hindimizi buraya getirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çünkü orada birazcık ıslanıyorlardı. Yerden su girebiliyordu içeriye. Ama burada girmiyor. O yüzden buraya aldık. Tavşanımız da burada. Bir diğer sebebi de tavşanımız arkadaşlar. Tavşanımızın yavruları orada ıslanı, ıslanıp duruyorlar arkadaşlar. Geriye sadece iki tane kaldı on taneden. Bu da tabii ki de çok üzücü bir durum. Islandılar, üşüdüler. Kuruttuk falan ama fayda etmedi. Makineye bile kattık arkadaşlar, üşümesinler diye ampulün altına. Sütle besledik kendimiz. Annesine emzittirdik. Ama ona rağmen iki tane kaldı. İnşallah bunlar da sağlıklı bir şekilde büyür. Diğer yavrularımızda böyle bir sorunla karşılaşmamıştık arkadaşlar. Maalesef ki on tane doğursa bile ölebiliyorlar. Bunlar da yeni yeni tüyleri çıkmaya başladı. Ama hala kızıl et. Artık burada daha iyi bir şekilde büyümelerini bekliyoruz. Hindimiz de kalktı, yavrularını gezdirmeye başladı. Yavrular da rengarenk arkadaşlar. Çok güzel yavrular. Bir tanesi de burada. Şöyle bir dışarıya çıkalım. Diğer hayvanlarımız nerede? Onları da göstereyim sizler için. Hemen beni bekliyorlarmış zaten. Diğer hayvanlarımız burada arkadaşlar. Bu kümesimizi aldık. Suyu falan dökmüşler ya. Çamur yapmışsınız hep burayı. Bu şekilde arkadaşlar. Fizan tavuğumuzun birini de kaybettik arkadaşlar. Tabi bu bir iki gün oluyor.
Bayağı bir hayvan kaybettik arkadaşlar. Toplam on iki tane hayvanımız öldü bu sene. Bu da büyümüş de herkese vuruyor. Vurma herkese, vurma. Brahmalarla diğer hayvanlarımız alıştı arkadaşlar. Diğer civcivlerimiz. Bayağı bir uyum içerisindeler. Buraları da çok kirletiyorlar. Fayans olduğu için hemen çamur oluyor. Beton, beton da fazla belli olmuyor ama. Burayı da sürekli temizlemem lazım arkadaşlar. Bunların rahat etmesi için. Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.